Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Sosyal Bilgiler ders kitabımızın araştırma nasıl yapılır konumuzun etkinliklerini, kısa konu anlatımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve hemen dersimize başlıyoruz. Herhangi bir konuda araştırma yaparken nelere dikkat ediyorsunuz aşağıya yazınız demiş arkadaşlar. Araştırma yaparken ne yaparız arkadaşlar? Güvenilir kaynaklardan bilgi edinmeye çalışırız değil mi? Bilgilerin güncel olmasına ve farklı kaynakları karşılaştırmaya da özen gösteririz. Ayrıca doğru ve tarafsız bilgilere ulaşmak için olaylara farklı bakış açılarıyla yaklaşabiliriz arkadaşlar. Sorumuza bu şekilde cevaplayabiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sayfa yüz kırk sekizi cevapladık. yüz kırk dokuzda siz çevrenizdeki hangi sorunla ilgili araştırma yapmak isterdiniz? Neden diye sormuş arkadaşlar. Evet, ben kendi çevremde arkadaşlar çevre kirliliğiyle ilgili araştırma yapmak isterdim. Çünkü bu sorun hem doğayı hem de insan sağlığını olumsuz etkiliyor ve geleceğimizi tehdit ediyor. Ben de bu konuyla ilgili bir araştırma yapmak isterdim arkadaşlar. Araştırma yaparken kitaplar dışında başka hangi kaynaklardan yararlanılabilir diye belirtmiş arkadaşlar. Araştırma yaparken kitaplar dışında başka genel ağ, akademik makaleler, bilimsel dergiler, belgeseller ve uzman görüşleri gibi farklı kaynaklardan yararlanılabilir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sayfa yüz elli. Mehmet'in çalışmasının bilimsel olduğunu söylenebilir mi? Neden demiş arkadaşlar. Burada e, tabii bilgileri okuyoruz arkadaşlar. Mehmet'le ilgili bilgileri okuduktan sonra bu soruları cevaplıyoruz. Evet, Mehmet'in çalışmasının bilimsel olduğu söylenebilir. Çünkü bilimsel araştırma basamaklarını takip ederek konuyu belirlemiş, kaynaklar bulmuş, notlar almış ve bunları analiz ederek araştırmasını tamamlamıştır. Ayrıca bilgilerini güvenilir kaynaklardan alıp referansları doğru bir şekilde kullanmıştır arkadaşlar. Bundan dolayı bilimsel e, olduğunu söyleyebiliriz. Siz araştırmalarınızda nelere dikkat ediyorsunuz diye sormuş arkadaşlar. Araştırmalarımda kaynakların güvenilir olmasına, güncel bilgilere ulaşmaya ve farklı perspektiflerden, yani farklı bakış açılarıyla incelemeye dikkat ediyorum diyebilirim arkadaşlar. Evet, etkinlik zamanı bölümümüz var. Sosyal bilimlerle ilgili bir konuda bilimsel araştırma basamaklarını kullanarak araştırma yapınız. Araştırmanızın aşamalarını aşağıdaki bölümlere yazınız demiş. Evet, araştırma konumu olarak arkadaşlar teknolojinin eğitim üzerindeki etkilerini aldım. Konuyla ilgili varsayımlarım.
Teknoloji eğitimde öğrenme süreçlerini hızlandırır ve bilgiye erişimi kolaylaştırır. Ancak yanlış veya aşırı kullanım dikkat dağınıklığına ve bilgi kirliliğine neden olabilir. Üçüncü olarak araştırma konumla ilgili kaynaklar neymiş? Bunlara baktım arkadaşlar. Eğitim teknolojileriyle ilgili akademik makaleler neler? Eğitim Bakanlığı raporları, teknoloji ve eğitim konulu kitaplar, eğitim platformları ve web sitelerini ne yaptım? Araştırmamda e, kaynak olarak kullandım. Kaynaklardan elde ettiğim bilgilerin sınıflandırılması ve doğruluğunun e, doğru olduğunu belirlediğim varsayımlarım, teknolojinin eğitimde bilgiye hızlı erişim sağladığı ve öğrenme materyallerini çeşitlendirdiği, teknolojik araçların doğru kullanılmadığında dikkat dağınıklığı ve bilgi kirliliği oluşturabileceği, uzaktan eğitim ve dijital öğrenme platformlarının eğitimdeki fırsat eşitliğini artırdığı, bunlar arkadaşlar bilgilerin sınıflandırılması ve doğru olduğunu belirlediğim varsayımlarımdı. Beşinci olarak da araştırmanın özetini yazdık. Araştırmam teknolojinin eğitimde olumlu etkiler sağladığını ancak doğru kullanılmadığında bazı sorunlara yol açabileceğini göstermiştir. Teknolojinin etkili bir şekilde kullanılması öğrenme süreçlerini daha verimli hale getirirken eğitimde fırsat eşitliğini de katkıda bulunmaktadır şeklinde araştırmamızın özetini de paylaşmış oldum arkadaşlar. Evet, bu konumuzla ilgili etkinliklerimizi tamamladık. Hemen bir diğer konumuza bakalım arkadaşlar. E, emeğe saygı. Aşağıdaki haberi okuyunuz ve soruları cevaplayınız demiş. Evet, şöyle bakalım. İstanbul'da korsan kitap operasyonu. İstanbul'da iki ilçede üç ayrı adrese eş zamanlı korsan kitap operasyonu düzenlendi. Depolara yapılan baskınlarda elli sekiz bin sekiz yüz dört adet bandrolsüz korsan kitap, bin beş yüz seksen adet sahte bandrollü kitap, dört bin beş yüz on dokuz adet yabancı dil ders C D D V D'si, bin iki yüz adet kitaplara yapıştırılmaya hazır sahte bandrol, kırk bin adet kitap kapağı, üç adet C D çoğaltıcı olmak üzere toplam yüz altı bin yüz üç adet ürün ele geçirildi. Yakalanan kitapların çoğunun tıp kitabı ve yabancı dil kitabı olduğu, bunların orijinal ve bandrollü olduğu iddia edilerek internet ortamında satışının yapıldığı tespit edildi. Baskında yakalanan şüpheli hakkında beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'na muhalefet suçundan adli işlem yapıldı. Ele geçirilen korsan, korsan kitaplar sergilendi. bir. Korsan kitap ifadesinden ne anlıyorsunuz demiş arkadaşlar. Korsan kitap yazarının izni olmadan çoğaltılan, bandrolsüz ve yasa dışı şekilde satılan kitaplardır diyebiliriz. iki. Şüpheliler neden haksız kazanç elde etmek ve fikir ve sanat eserleri kanununa muhalefetle suçlanmaktadır? Şüpheliler orijinal kitapların izinsiz kopyalarını yaparak yasa dışı şekilde gelir elde ettikleri için haksız kazanç ve telif haklarını ihlal ettikleri gerekçesiyle, gerekçesiyle suçlanmaktadır. Kitap üzerine bandrol ne amaçla yapıştırılmaktadır? Bandrol kitabın yasal ve telif haklarına uygun olduğunu göstermek için yapıştırılır. Korsan baskıları önlemek amacıyla kullanılır diyebiliriz arkadaşlar. Evet.
Cep telefonunun sahtesini yaptılar. Bir teknoloji şirketinin fuarda tanıtmayı planladığı yeni modellerin şimdiden sahtesi üretildi. Uygun fiyatı ile kullanıcıların dikkatini çeken bu cihazlar kullanıcıların sağlığını ciddi şekilde tehdit ediyor. Son dönemlerde yaşanan batarya patlamaları cihazı tehlikeli hale getiriyor. Bunun yanı sıra da test edilmeyen bu cihazlar vücuda uzun vadede ciddi zararlar verebiliyor. Evet, sahte ürün kullanmanın tehlikeleri nelerdir diye sormuş. Sahte ürünler test edilmedikleri için sağlık açısından tehlike oluşturur. Özellikle batarya patlamaları gibi riskler ciddi yaralanmalara yol açabilir. Sahte ürünlerin yol açabileceği başka ne gibi zararlar bulunmaktadır diye sormuş. Sahte ürünler uzun vadede vücuda zarar verebilir ve maddi kayıplara neden olabilir. Ayrıca cihazların bozulması durumunda teknik destek almak zor veya imkansızdır. Bu da kullanıcılar için ek maliyetler doğurur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim şöyle. Telif hakkı işaretini kitaplar dışında hangi ürünlerde görüyorsunuz demiş. Telif, hak, telif hakkı işaretini kitaplar dışında arkadaşlar müzik albümlerinde, değil mi? C D, D V D gibi filmlerde, yazılım programlarında, sanat eserlerinde ve web sitelerinde görebiliriz. Bu işaret yaratıcı eserlerin izinsiz kullanımını engellemek için kullanılır diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Ülke olarak patent sayımızın artması için neler yapılmalıdır tartışınız demiş. Patent sayımızın artması için bilimsel araştırma ve geliştirme çalışmalarına daha fazla destek verilmelidir. Üniversiteler, teknoloji merkezleri ve özel sektör işbirliği artırılarak yeni buluşların teşvik edilmesini sağlanmalıdır. Ayrıca eğitim sisteminde yenilikçi düşünce ve yaratıcılığı destekleyen programlar uygulanmalı ve girişimcilik teşvik edilmelidir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geldik etkinlik zamanına. Aşağıdaki haberi okuyunuz ve soruları cevaplayınız demiş. Aşıda devrim üç kıtadan patent aldı. Boğaziçi Üniversitesi'nde Profesör Doktor Nesrin Özeren'in geliştirdiği ve aşının oda sıcaklığında otuz gün dayanabilmesine olanak tanıyan teknoloji, Türkiye'nin üç kıtada birden patent alan ilk buluşu oldu. Aşıların iki sekiz derecede saklanmaları gerekiyor. Aksi halde aşılar bozuluyor ve bağışıklığı geliştirmiyor. Söz konusu yeni buluş ise aşıların en az otuz gün boyunca oda sıcaklığında dahi bozulmadan taze kalmasını sağlıyor. Bu teknolojiyle geliştirilecek tüm aşılar artık kolaylıkla dünyanın her yerine gönderilebilecek. Evet, bu şekilde arkadaşlar sorularımız vermiş. Şöyle bakalım. Bir ürünün farklı ülkelerde patent alması neden önemlidir demiş. Evet, ürünün farklı ülkelerde patent alması o ülkelerde de yasal koruma altına alınmasını sağlar ve bu ülkelerde izinsiz kullanımın önüne geçer. Ayrıca küresel düzeyde ticari fırsatlar yaratır ve buluşun uluslararası alanda tanınmasını sağlar diyebiliriz. Buluşun patentinin alınması öğretim üyesine ve ülkemize neler sağlayacaktır?
Buluşun patenti öğretim üyesine akademik ve ticari anlamda prestij kazandıracak ve maddi getiriler sağlayacaktır. Ülkemiz ise bilimsel gelişmelerde öne çıkarak uluslararası rekabette avantaj elde edecek ve teknolojik açıdan güçlenecektir. Böylesi buluşların yapılması bilimsel çalışmaları nasıl etkileyecektir açıklayınız demiş. Bu tür buluşlar bilimsel araştırmalara olan ilgiyi artırır, yenilikçi düşünmeyi teşvik eder ve daha fazla yatırım yapılmasını sağlar. Ayrıca genç bilim insanların araştırma yapmaya ve yeni buluşlar geliştirmeye motive eder diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Devam edelim bakalım başka etkinliğimiz var mı? Evet, yine bir etkinlik zamanı var. Aşağıdaki cümleyi uygun ifadelerle tamamlayınız demiş. Telif ve patent hakkı saklı ürünler yasal yollardan temin edilmelidir. Çünkü telif ve patent hakkı saklı ürünler yasal yollardan temin edilmelidir ki eser sahiplerinin emeklerine saygı gösterilsin, haksız kazanç elde edilmesini engellensin ve ürünler kalitesini garanti altına almış olsun diyebiliriz arkadaşlar. Evet, yine bir etkinlik zamanı var arkadaşlar. İnsanları sahte ürünleri kullanmamaları konusunda bilinç, bilinçlendirmek için bir afiş hazırlayınız. Afiş, afişinizde sloganlar ve görsel materyaller kullanmayı unutmayınız demiş. Sahte ürün sağlığımıza zarar verir, gerçeğini tercih edin şeklinde bir slogan ve bunun etrafında afişinizde görseller oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Evet, neler yaptım neler öğrendim bölümü var. Ünitenin işlemi sırasında gösterdiğiniz performans size uygun yüz ifadesinin bulunduğu kutucuğu çarpı işareti koyunuz demiş. İşte burada örnekler var arkadaşlar. Ölçütlerimiz on bir tane ölçüt var. Katılıyorum, katı, kararsızım, katılmıyorum şeklinde cevaplayabiliriz. Mesela ünitede anlatılan konuların tamamını anladım. Konuları anladınız mı arkadaşlar? Dördüncü üniteyi anladınız mı? Evet anladık öğretmenim diyorsanız katılıyorum. Biraz ara anladım dersem kararsız. Ya ben buradan hiçbir şey anlamadım diyorsan da böyle bir şey demeyelim değil mi? Katılmıyorum diyebilirsin. Ölçütlere göre değerlendirmeni yap diyoruz. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Cevaplarınızı öğretmeniniz ve arkadaşlarınız ile paylaşınız demiş. En çok hangi konuda ya da etkinlikten hoşlandınız, neden demiş. En çok gelecekte yaşam nasıl olacak konusundan hoşlandım. Çünkü gelecekteki teknolojik gelişmeleri hayal etmek çok ilginç ve heyecan verici. Tamamlamakta zorlandığınız etkinlikler hangileridir açıklayınız demiş. Araştırma nasıl yapılır? Etkinliğini tamamlamakta zorlandım. Çünkü doğru kaynakları bulmak ve bilgileri düzenlemek zaman aldı. Anlamakta zorlandığınız konu ya da konular hangileridir diye sormuş. Sosyal bilimlerin bazı kavramlarını anlamakta zorlandım. Çünkü çok sayıda farklı bilim dalını kapsıyor diyebilirim.
Bu ünitenin işlenişinde başarılı olduğunuzu düşünüyor musunuz demiş. Evet, ben kendimi başarılı olduğumu düşünüyorum bir öğrenci olarak. Peki sen düşünüyor musun? Cevabını buna göre ver. Başarınızı artırmak için ne yapmayı planlıyorsunuz? Genel olarak başarılı olduğumu düşünüyorum. Ancak daha fazla araştırma yaparak ve örnek olayları inceleyerek kendimi geliştirmeyi planlıyorum diyebilirim arkadaşlar. Evet. Evet, öğrendiklerimizi değerlendiriyorum bölümü var arkadaşlar. Ünite değerlendirmemiz, bunu bir başka videomuzda paylaşacağız. Videomuzun uzamaması adına bu videomuzu burada tamamlıyoruz. Sayfa yüz elli altıya kadar olan etkinlikleri tamamlamış olduk. Bir diğer videomuzda dördüncü ünitemizin değerlendirme etkinliklerini konu anlatımı olarak sizlerle paylaşacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.